Biz süreci biliyoruz, aramızda kalsın. Anladınız siz ne demek istedim?
Türkiye'nin yeni vizyonu belirleyecek olan 14 Mayıs seçimleri her iki cephe için çok çekişmeli geçti. Bir yanda Cumhur İttifakı, diğer yanda Kandil'in de desteğini alan Millet İttifakı kıyasıya yarıştı.
Seçimlerde hiç kaybedeni yok. Milletimiz kazandı.
Seçim sonuçları açıklanmadan kameraların karşısına geçen Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş alenen zafer ilan etti.
Biz süreci biliyoruz, aramızda kalsın. Anladınız siz ne demek istedim?
Zamansız yapılan bu açıklamalar çarpıcı iddiaları da beraberinde getirdi. Ancak algı manipülasyonu erken çöktü. Seçimi ise Cumhur İttifakı adayı Başkan Erdoğan açık ara önde bitirdi.
14 Mayıs'ta yapılan seçimler sona erdi. Gözler 28 Mayıs'ta yapılacak ikinci tur seçimlerine çevrildi. Peki ikinci turda nasıl bir sonuç bekleniyor?
Sorunun yanıtını eski siyasetçi ve ünlü akademisyen Profesör Doktor Mustafa Ilıcalı verdi.
Milletimiz kazandı. Algıya milletimiz kulak vermedi. Geldi bütün bu adayları iyi değerlendirdi. Kim ne söylüyor baktı. İki konu vardı. İstikrar mı, güven mi devam edecek? Türkiye kaosa mı sürüklenecek? İstikrar yönünde ağır bastı. Sayın Recep Tayyip Erdoğan yaklaşık bir yine açık ara diyebileceğimiz 2 milyon 600 bin farkla yarım puan eksikle ikinci tura kaldı.
Millet İttifakı bir kez daha sandığa gömüldü. Avrupa basını bile yenilgiyi kabul etti. Peki Millet İttifakı neden bu yenilgiyi kabul etmiyor?
Kabul etmiyor çünkü girdikleri hiçbir seçimi kazanamamanın kuyruk acısı var. Hırsları ise gözlerine perde çektiği için hakikati göremiyorlar, görmek istemiyorlar.
Ve hiçbir resmi açıklama yokken Anadolu Ajansı'nı orada eleştirmek, seçimi kabul etmemek, hatta çıkıp tam tersi milli iradeye karşı büyük bir hakaret, Sayın Kılıçdaroğlu kazandı demek ne anlamı var? Bugün şimdi az önce partinin en yetkilisi bir açıklama yapıyor. 2000 küsür sandıkta itiraz var diyor. Bunu saysan %1'e bile tekabül etmiyor sonuçta. Bence çok demokrasi adına da üzücü, olumsuz bir davranış oldu.
Akit Haber muhabiri Adnan Sular'a seçimi değerlendiren Profesör Doktor Mustafa Ilıcalı ikinci turdan beklentisini de ilk kez açıkladı.
O parti nasıl bir karar alırsa alsın oradan da Tayyip Bey'e oy gelecektir. Muharrem İnce'ye oy verenlerden belki bir kısmı sandığa gitmeyecek, bir kısmı gitse de genel başkanlarına bu mağduriyeti yaşatana oy vermeyecektir. Diğer taraftan esas benim beklentim Cumhuriyet Halk Partisi'nde de %1 oyla, 1,5 oyla 48 çok sayıda milletvekili seçildi. Partiye ta gençlik kollarından beri hizmet verenler milletvekili olamadılar. Bayağı Cumhuriyet Halk Partisi'nde bu yönde kızgınlık, kırgınlık var. Cumhuriyet Halk Partisi seçmeninin de gidip tabii ki sandığa Tayyip Bey'e oy vermesi beklenemez ama önemli bir kişi sandığa gitmeyecektir. Burada da oradan Kemal Bey'in alacağı oylardaki azalma, diğer taraftan gelen oylar, birinci seçimdeki açık ara önde olması, bu matematiksel ve siyasi değerlendirmelerin ışığında ikinci turu Sayın Recep Tayyip Erdoğan %50'nin de zaten iki aday daha daha üzerinde bir oyla Cumhurbaşkanlığını yeniden kazanacak.